Evet arkadaşlar, sizlere Medya'nın sundu. Kolay yoldan pop olmanın nerelerden geçtiğini, nasıl hızlı yoldan Facebook beğeni, durum beğendirebileceğimizi, fotoğraf beğendirebileceğimiz, durum paylaştırabileceğimiz bir site göstereceğim size. Bu site çok aktif kullanıcısı olan bir site. Addmefast.com, beni hızlı ekle. AddMeFast'e giriş yapıyoruz. Üye olmadıysanız videonun altındaki linkten üye olabilirsiniz. İlk 50 puanınızı hediye alabilirsiniz. Şöyle yavaşça indiğimizde sosyal tanıtım alanında birinci 2 milyondan fazla aktif kullanıcıya sahip, kullanıcı dostu olan bir arayüze sahip, kullanıcıya hızlı, hızlı destek veriyorlar. Güvenli ödeme sistemine sahip. Ya gerçi puan satın alacağımız için biz oralara hiç girmeyelim. Ücretsiz Facebook beğenileri, takipçileri, paylaşımları yaptırabiliriz. Ücretsiz YouTube izleme, abone, beğeni, favori eklettirebiliriz. Ücretsiz Twitter takipçi, tweet, retweet, favori eklettirebiliriz. Ücretsiz Instagram takipçileri ve Instagram fotoğraf beğenileri eklettirebiliriz. Ücretsiz Pinterest takipçileri, repinleri ve beğenileri yaptırabiliriz. Ücretsiz VK sayfası takipçileri ve VK grup üyeleri yapabiliriz. Ücretsiz SoundCloud takipçileri ve müzik oynatmaları yapabiliriz. Ücretsiz Vine takipçileri, beğenileri ve rewinds yaptırabiliriz. Ücretsiz Ask.fm beğenileri, Google Plus takipçi, Google Plus gönderi paylaşımı, MySpace arkadaşı, Redword Boniton beğenileri, StumbleUpon takipçileri ve siteleri otomatik yaptırabiliriz. Evet, dediğim gibi üye olmadıysanız videonun altındaki linkten üye olabilirsiniz. Ben üyeyim ve giriş yapacağım. Giriş yaptım. Burada Instagram followers burada ve normal arkadaşlar 10 üzerinde siteye gösterdim. Evet, gördüğünüz gibi 6 milyon puan var. Bu nasıl yapılabilir? Facebook like Facebook sayfasını kasıyoruz. Share diyorum. Facebook sayfası açtı. Share dedim, ne geliyor? Ask me yapıyoruz. Share diyorum.
Paylaş diyorum. Burayı sadece ben yapıp burayı sadece ben yapıp bağlantıyı paylaş diyorum. Paylaşalım. Sonra kapatıyorum. Puanımız gördüğünüz gibi artmış durumda. Çok basit bir yöntem arkadaşlar. Şöyle aşağı inip paylaş. Şöyle iniyorum. Ya da ben paylaşacağım ya. Paylaş diyorum. 30 saniye içerisinde yaptınız yaptınız, yapamadınız kapanır otomatikman sekme. Yani bu resmi paylaştırıp eline ne geçecek? Gördüğünüz gibi puanımız böyle artmaktadır. Evet, arttı. Böyle iniyorum aşağıya. Puanımız arttı. Şimdi bir Facebook sayfası bulup nasıl şey yapacağımızı. Evet arkadaşlar, şimdi ise esas konuya gelelim. Nasıl Facebook sayfa gönderi beğendirebileceğimize geliyoruz. Şimdi Ads'de şuradan Ads'de dedikten sonra bize tipini soruyor. İstersek Facebook likes, share, followers, post like, post share dedi. İlk Facebook likes diyeceğim. Ben sayfa beğendireceğim çünkü. Böyle yazacağım. Sayfa URL'si alıyorum. Sayfamın URL'sini kopyala diyorum. Yapıştır diyorum. Total clicks 200 kişi olsun. İşlemlerimizin hızlı gerçekleşmesi için 9 puandan veriyorum. Ve save changes dedikten sonra burada çıktı My Stats. Bu buradan kontrol edebiliyoruz. My Stats'ten kontrol edebiliyoruz. 9 puandan sayfamı verdim. Bu kadar basit arkadaşlar.
Diğer işlemlerimiz için de aynı mantığı kullanacağız. Add site diyeceğiz. Artık ne yapacaksak burada listemiz var. Bütün işlemlerimizin gerçekleştiği bir listemiz var. Listemizden seçiyoruz. YouTube ve Web mesela. Buraya bir isim veriyoruz ayırt etmeniz için. Videonuzun URL'sini yapıştırıyorsunuz buraya. Total clicks artık ne kadar günde ne kadar kişi tıklasın istiyorsanız onu yapıyorsunuz. Buraya bir puan değerli veriyorsunuz. Şu puanınızdan gidecek. Bu puan değerliğinizi verdikten sonra Save Change diyorsunuz ve keyfinize bakıyorsunuz arkadaşlar. Olay bu kadar basit. Bu site çok, ben de bu siteyi kullanıyorum. Gayet iyi, memnunum. Diğer siteleri hiç denemedim. Bu site işimi gördüğü için. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum.